Evet, bugün kahve fincanı içinde kadayıf tatlısı yapıyoruz. Tarifimize başlıyoruz. Evet, tatlımız için malzemeler: 500 gram kadayıf, 125 gram eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. İç içinde bir kase dövülmüş cevizimiz olacak. Şimdi yağımızı kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ da döküyoruz. Kadayıfımızı yağla iyice yediriyoruz. Evet, yağladığımız kadayıflarımızı fincanımızın içine çok kalın olmayacak şekilde yerleştiriyoruz. Biraz bastırıyoruz. Daha sonra 2 tatlı kaşığı kadar ceviz bırakıyoruz. Üzerine tekrar etrafında kalan kadayıfları bastırıyoruz. Burada iyice bastırmamız gerekiyor. Yoksa tatlımız açılır, içindeki cevizlerimiz dışarı çıkar. Evet, çevirdim. Tepsimize kadayıfımızı aldım.
Evet, kadayıfımız pişti, soğudu. Şimdi üzerine sıcak şerbetimizi dökeceğiz. Şerbetimizi çekmesini bekleyeceğiz. Evet, şerbetimizin ilk sıcaklığı gitti. Tatlımız pişti. Şerbetini de çekti. Servise hazır. Görüldüğü üzere ister büyük kahve fincanına isterseniz de küçük kahve fincanına yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Wave Beats Music.